Yalnız mıyız? Uzayda yaşam var mı? Bu sorular belki de insanlığın bu zamana dek kendine sorduğu en önemli sorulardan olmasına rağmen cevabını hala bulamadığımız sorular. Dünyanın dışında herhangi bir gök cisminde, mesela bir gezegenin atmosferinde bile yaşama, canlılığa dair en ufak bir kanıt, küçücük bir mikroorganizma dahi bulsak evrendeki yaşama, hatta evrendeki yerimize dair bütün inançlarımızı yeniden gözden geçirmemiz gerekirdi. İşte bunun için bu sonsuz görünen karanlığın içinde milyarlarca dolar harcayıp gezegenlere araçlar, sondalar gönderiyor ve yalnız olmayabileceğimize dair küçücük bir işaret yakalamaya çalışıyoruz. Üstelik eskisine kıyasla bunu artık sadece kendi güneş sistemimiz içinde değil, bizden onlarca, yüzlerce ışık yılı uzaktaki başka yıldız sistemlerinde de yapabiliyoruz. Peki ama nasıl? Kendi güneş sistemimizdeki gezegenlere gitmek için milyar dolarlar harcayıp hala onlar hakkında çok az şey öğrenebilmiş haldeyken başka yıldızların etrafındaki gezegenlerde yaşama dair nasıl bu kadar kesin konuşabiliyoruz? bin dokuz yüz doksan beş yılından beri astronominin içinde öte gezegenler olarak bildiğimiz yeni bir araştırma alanı var. Güneş sistemi dışında keşfedilen tüm gezegenlere öte gezegen adını veriyoruz. Ve son otuz yılda Güneş sistemimizin dışında bambaşka boyut, kütle ve türde beş bin sekiz yüzden fazla öte gezegen keşfetmeyi başardık. Bütün bu öte gezegenlerin yaşam açısından bambaşka olasılıklara kapı açtığını biliyoruz. Ancak geçtiğimiz günlerde bizden yaklaşık yüz yirmi dört ışık yılı uzaklıktaki bir öte gezegende uzaydaki yaşamın varlığına dair tartışmalara yol açacak türden yeni bir gözleme imza atıldı. Hikayemiz bundan yaklaşık iki yıl önce başlamıştı. iki bin yirmi üç yılında James Webb Uzay Teleskobu bizden yüz yirmi dört ışık yılı uzaktaki K iki on sekiz b öte gezegenin atmosferinde karbondioksit ve metan tespit etmişti. Gezegendeki metan ve karbondioksit bolluğuyla birlikte amonyak oranının düşük olması bu öte gezegenin atmosferinin hidrojen açısından zengin olduğunu ve gezegende büyük bir okyanusun var olduğu hipotezini de destekliyordu.
Bu nedenle K iki on sekiz b ötegezegeni İngilizce hidrojen ve okyanus kelimelerinin birleşiminden oluşan Hycean gezegeni olarak tanımlanmıştı. James Webb Uzay Teleskobu ile yapılan bu ilk gözlemler gezegenin atmosferinde dimetil sülfit ya da kısaca D M S olarak adlandırılan bir molekülün varlığına da işaret ediyordu. Ve bu tüm hikayenin belki de en heyecan verici detayıydı. Çünkü dimetil sülfit dünyada yaşamın kendisi tarafından üretilebilen bir molekül olarak biliniyordu. Mesela dünya atmosferindeki dimetil sülfitin çok büyük bir kısmının denizlerdeki fitoplanktonlar tarafından üretildiğini biliyoruz. Bu durumda K iki on sekiz b ötegezegeninde dimetil sülfitin tespit edilmesi burada yaşamın varlığına doğrudan bir kanıt olabilir miydi? Bu noktada durup bir düşünelim. yüz yirmi dört ışık yılı mesafeden bahsediyoruz. Bu gökbilimsel ölçeklere göre görece yakın sayılsa da aslında bu gezegenden çıkan ışığın bize ulaşması için yüz yirmi dört yıl geçmesi gerekiyor. Kendi güneş sistemimizdeki gezegenlerin kompozisyonuyla ilgili bilgi edinmekte bile bu kadar zorlanırken nasıl oluyor da yüz yirmi dört ışık yılı, yani bir nokta bir katrilyon kilometre gibi akıl almaz bir mesafede bulunan bu öte gezegenin atmosferinde karbondioksit, metan hatta dimetil sülfit gibi spesifik maddelerin varlığı hakkında konuşabiliyoruz. yüz yirmi dört ışık yılı uzaklıktaki bir gezegene herhangi bir uzay aracı ya da sonda gönderip incelememiz mümkün değil. Bu öte gezegenle ilgili tüm bilgileri sadece ışığı analiz ederek elde edebiliyoruz. Diğer bir deyişle bugün bu öte gezegenle ilgili elde ettiğimiz tüm veriler esasen yüz yirmi dört yıl öncesinin verileri. Öte gezegenler güneş sistemi dışında oldukları için bizden oldukça uzakta olsalar da hem bu cisimleri keşfetmek hem de içerikleri hakkında detay elde etmek için akıllıca teknikler geliştirdik. Bu yöntemlerden en önemlisi transit, yani geçiş yöntemi. Eğer başka bir yıldızın etrafında dönen bir öte gezegen varsa bir noktada bu öte gezegen yıldızın önünden geçiş yapmalı. Bu geçiş gerçekleştiğinde gezegen boyutu oranında yıldızın parlaklığını bir miktar düşüreceği için yıldızın parlaklığında azalma olduğunu gözlemleyebiliriz. Elbette yıldızda gözlemlenen her parlaklık düşüşü bir gezegene işaret etmek zorunda değil. Bu nedenle bu yöntemle öte gezegen tespiti yapmak için genellikle öte gezegenin yıldızın önünden birçok kere geçiş yapması beklenir. Yöntemin doğası gereği bunun en önemli avantajlarından biri gezegeni sadece keşfetmekle kalmayıp içerdiği elementler ya da kompozisyonu hakkında da çok isabetli veriler sunabiliyor oluşu. Çünkü gezegen yıldızın önünden geçerken yıldızdan gelen ışıklar önce gezegenin atmosferinden geçer. Yani gezegenlerin atmosferini bir tür prizma gibi düşünebiliriz. Mesela beyaz ışık bir prizmanın içinden geçtiğinde nasıl gökkuşağındaki renklere bölünüyorsa bir gezegenin atmosferindeki kimyasal moleküllere göre de ışığın bir tür parmak izi oluşturduğunu gözlemleyebiliriz. Diğer bir deyişle bir öte gezegenin atmosferindeki her bir kimyasal element yıldızın ışığını belli dalga boylarında bloke eder. Yani yıldızın ışığına baktığımızda tıpkı bir barkod gibi soğurma çizgileriyle karşılaşırız. Bu şekilde astronomlar bir öte gezegenin atmosferinde spesifik olarak hangi atom ve moleküllerin bulunduğunu söyleyebilirler. Buna transit yani geçiş spektroskopisi adını veriyoruz. İşte K on iki on sekiz b ötegezegenindeki dimetil sülfit ve dimetil disülfit molekülleri de bu biçimde tespit edilebildi. Ama bu gerçekten burada yaşamın var olduğuna dair kesin bir işaret olabilir mi? Üzgünüm ama bu sorunun cevabı hayır. K iki on sekiz b öte gezegeni K iki on sekiz ismindeki bir M tipi kırmızı cüce yıldızın yörüngesinde dolanıyor. Daha önceki videolarımızdan hatırlayacağınız gibi kırmızı cüce yıldızlar görece soğuk ve küçük yıldızlar oldukları için etraflarındaki öte gezegenlerin kendilerine oldukça yakın mesafelerde konumlanmalarına da izin verirler. Gerçekten de K iki on sekiz yıldızı üç bin yüz seksen dört santigrat derecelik yüzey sıcaklığı ve Güneş'in yalnızca yüzde kırk beşlik çapıyla birlikte Güneş'ten hem çok daha küçük hem de çok daha soğuk bir yıldız. K iki on sekiz b öte gezegeni bir tam turunu sadece otuz iki nokta dokuz dünya gününde tamamlayacak kadar yıldızına yakın. Buna rağmen K iki on sekiz b suyun sıvı halde bulunmasına imkan tanıyan aralıkta, yani yaşanılabilir bölgede yer alıyor. İşte tüm bu parametreler başlangıçta bu öte gezegende yaşamın varlığına dair kuvvetli bir zemin hazırlıyor gibi görünse de değinmemiz gereken bazı noktalar var. M tipi kırmızı cüce yıldızlar düşük kütleli ve soğuk yıldızlar oldukları için bu tür yıldızların yüzde seksen kadarının etrafındaki gezegenlerin yaşanılabilir kuşakta bulunduğu tahmin ediliyor. Yani uzayda bildiğimiz anlamda yaşam aramak için en ideal yıldız türü M tipi kırmızı cüceler. K iki on sekiz yıldızı da bir kırmızı cüce yıldızı olduğu için etrafında keşfedilen öte gezegenin yaşanılabilir bölgede yer alması aslında sıra dışı ve şaşırtıcı bir olgu değil. K iki on sekiz b gezegeninin dünyadan sekiz ila dokuz kat daha yüksek kütleli olduğu hesaplandı. Bu kütle Neptün'ün kütlesinin yaklaşık olarak yarısına eşit. Bu kütle sebebiyle gezegenin yüzeyinin gerçekte tam olarak neye benzediğini bilmiyoruz. Gezegenin yüzeyinde okyanusun var olduğu fikri bu öte gezegenle ilgili elde ettiğimiz verilerden yürüttüğümüz tahminlerden ibaret. Kırmızı cüce yıldızların düşük sıcaklık, düşük kütle ve küçük boyutları etrafındaki öte gezegenlerin yıldıza yakın bölgelerde konumlanmasını sağlayan bir faktör. Mesela K iki on sekiz b öte gezegeninin her otuz üç günde bir tam turunu tamamladığını söyledik. Bunun en önemli avantajı gezegen yıldızın önünden otuz üç gün gibi kısa aralıklarla geçiş yapacağı için gezegeni karakterize etmenin, gözlemlemenin görece kolay olması. Ancak aynı zamanda kırmızı cüce yıldızlar düşük parlaklıkta oldukları için bu da spektroskopik analizleri zorlaştırıyor. Üstelik kırmızı cüceler yıldız patlamaları gibi aktiviteler sebebiyle oldukça kararsız yüzeylere sahip. Mesela bu yıldızların yüzeylerinde güneşte de gördüğümüz gibi sıcaklık farklarından oluşan yıldız lekelerine sık rastlanıyor. İşte kırmızı cüce yıldızların bu yüzeyleri bir öte gezegeni analiz ederken hatalı spektral sinyallerinde ortaya çıkmasına sık sık neden olabiliyor. Aslında bu yüzden astronomlar ikiye ayrılmış durumda. K iki on sekiz b'nin atmosferindeki dimetil sülfit tespitinin heyecan verici olduğunu düşünenler kadar bunun hatalı sinyal olabileceğini düşünen astronomların sayısı da hiç az değil. Bundan iki yıl önce K iki on sekiz b'nin atmosferindeki dimetil sülfitin varlığına dair iki sigma seviyesine ulaşılmıştı. Yani bu sinyalin modelle uyumlu olmasının şans eseri olma ihtimali yüzde beşti. Bilimde beş sigma seviyesi altın standart olarak kabul ediliyor. Dolayısıyla iki sigma seviyesi yeterli değildi. James Webb Uzay Teleskobu'ndan gelen yeni verilerle birlikte üç sigma seviyesine ulaşıldı. Yani verilerin modelle uyumlu olmasının bir tesadüften kaynaklanma ihtimali yalnızca yüzde sıfır virgül üçtü. Sigma seviyesi yükseldikçe tespitin şans eseri olma olasılığı da giderek azalır. Ancak referans alınan modelin yanlış olma ihtimali göz önüne alınmadığı için bu tür istatistiksel analizlerin zaman zaman yanıltıcı olabileceğini de unutmamak gerek. Mesela elde edilen veri aslında modelle uyumlu olan bir kimyasala çok benzeyen başka bir kimyasal molekül de olabilir. Ama diyelim ki kullanılan modelde de elde edilen verilerde de hiçbir hata yok. Dimetil sülfiti gerçekten uzayda yaşamın varlığına dair bir kanıt olarak kabul edebilir miyiz? Hayır. Çünkü dimetil sülfitin yalnızca canlı yaşamın kendisi tarafından üretilebileceği fikri bile oldukça tartışmalı. Mesela daha önce dimetil sülfitin abiyotik yani canlılık içermeyen süreçlerle de ortaya çıkarılabileceğini gösteren laboratuvar deneyleri de yapıldı. Yani K iki on sekiz b'nin atmosferinde tam olarak hangi kimyasal süreçlerin gerçekleştiğini bilmiyoruz. Dimetil sülfit tespiti doğruysa bile K iki on sekiz b'nin atmosferindeki canlılık içermeyen bazı kimyasal süreçlerin dimetil sülfiti ortaya çıkarma ihtimalinin bulunduğunu da mutlaka göz önüne almak gerekiyor. Aslına bakarsanız K iki on sekiz b örneği dünya haricinde başka bir gök cisminde yapılan ilk dimetil sülfit tespiti de değil. Bundan bir yıl önce altmış yedi P Kurumyov-Gerasimenko kuyruklu yıldızında dimetil sülfit tespit edilmişti. Ve bu kuyruklu yıldızda yaşamın canlılığın olmadığını biliyoruz. Yine henüz bu yılın Şubat ayında bir grup radyo astronom yıldızlar arası bölgedeki gaz ve tozlarda dimetil sülfit molekülleri tespit ettiklerini duyurmuşlardı. İşte bütün bu çalışmalar dimetil sülfitin yaşamın doğrudan bir işareti olduğuna adeta meydan okuyan çalışmalar. K iki on sekiz b öte gezegenin atmosferinde dimetil sülfit tespit eden ekip de elbette bu çalışmaların farkındaydı. Ancak onlar da bu tür canlılık içermeyen süreçlerin K iki on sekiz b'nin atmosferinde tespit ettikleri kadar büyük miktarda dimetil sülfitin ortaya çıkamayacağını düşünüyorlar. Kısacası uzayda yaşamın bulunduğuna dair bütün ifadeler temelde K iki on sekiz b öte gezegeninin atmosferinde tespit edilen ancak tespitin doğruluğundan bile tam olarak emin olmadığımız dimetil sülfit ve dimetil disülfit moleküllerine dayanıyor. Bununla beraber dimetil sülfitin yalnızca yaşamın kendisi tarafından ortaya çıkabileceği fikri bile size örnek verdiğim bilimsel çalışmalarla da birlikte son derece tartışmalıyken bu durumda uzayda yaşamın bulunduğunu iddia etmek maalesef fazlasıyla aceleci olur. Bizden katrilyonlarca kilometre uzakta, çıplak gözle bile göremeyeceğimiz kadar soluk yıldızların etrafında dönen gezegenleri keşfedecek, bu gezegenlerin kütlelerini, boyutlarını hatta atmosferlerindeki moleküllere kadar veri toplayabilecek kadar gelişmiş teleskoplara sahip olmamız gerçekten heyecan verici. Çok değil, bundan sadece otuz yıl önce Güneş sistemindeki gezegenlerin dışında başka tek bir gezegen olup olmadığını bile bilmezken bugün bizden katrilyonlarca kilometre uzaktaki gezegenlerin atmosferleri hakkında tartışabiliyoruz. Ancak daha fazla öğrenmeye devam edebilmemiz için bazen bilmediğimizi kabul etmek lazım. Bir sonraki videoda evrenin bambaşka bir köşesinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.